Değerli eşyalarımızı yok ettiğimiz bir videodayız arkadaşlar. Ama bu sefer sıvı azotla yapıyoruz. Oha şişmiş.
Şuraya gel.
Oha!
Oha, içi de donmuş lan.
Patlarsa video da patlar.
Hadi suya vur.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yani bir videodan şu tane gevşeyen az sonra içinden geçeceğim.
Bu ne yapıyor? Eline krem
Tekme attı bu
Onu ben
sürmüş.
arada.
vurdum, gülüyor hala nasıl?
Değerli diye getirdi, kremi çıkartmış.
Delaylı öyle.
Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine değerli eşyalarımızı ettiğimiz videodayız. Yani değerli eşyalarımızı yok ettiğimiz bir videodayız arkadaşlar. Ama bu sefer sıvı azotla yapıyoruz. Lan alkışlasana.
Az çok soğuk.
Hayır arkadaş.
Vuruyordun ha.
Hareketi gördün mü? Nisa seni vurdum ha. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videolarda ateşin içine attık, yağın, kızgın yağın içerisine attık. Bu sefer de sıvı azotun içerisine atacağız. Sıvı azotumuz dondu.
Korkarım bir gün en son sıvı azottan çıkan olur falan çekeceğiz.
Bunlar YouTube geliştikçe arkadaşlar olacak şeyler.
Çekeceksin yani.
Tabi. Bir dahaki bunu da soruyorum.
Ne yapacaksın?
Hatta bunu izleyiciye soruyorum.
Sorma oğlum, manyak mısın?
Bize sorunca biz
Önce bir bana sor.
Söyle bakayım ne diyeceksin? Söyle.
Köylü milletin ebe. Arkadaşlar bir dahaki en değerli eşyalarımızı neye atalım, neyi de yok edelim yorumlara yazmayı unutmayın.
İlla yok edeceğiz ama.
Ve güzel de bir like'ınızı alın çünkü bu seri ailemizde olan bir seri ve güzel bir like olsun. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Harbi harbi, harbi harbi değerli eşyalar var yani. Ben gördüm hepsini. Siz de göreceksiniz. Aldın lan ama götüme emin. Kalksana Serkan.
Lan düzgün tut.
Ya al şunu ya.
Bak onu Bak onu, bak onu elinizden bir düşürürseniz valla Allah'ıma hayır yalan o.
Lan ben tutuyorum, dayamışsın bunu buraya lan.
Bunu çatlatmaz mı bu arada?
Bir git be!
Bunu tutacağım. Buradan böyle dökeceksin. Ama bu kadar basit ya. Bunu böyle yapacaksınız ya.
Doldur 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 doldur.
Aa, bağır çıkıyor.
Üfleme! Doldu.
Ben daha bunun içine değerli eşyamı atmam.
Niye?
Tugay tükürdü.
Doldur doldur doldur.
Oha, soğuk soğuk tabii.
Çünkü daha da değerli.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eğer ki bir delinirse ne olacak? Burada yaklaşık eksi kaç milyon milyon?
Bak şu tükürdüğü donmuş görüyor musun?
Oğlum yamuldu bile lan.
Ben dedim ama bak beni dövdünüz.
Tükürdüğünü görüyor musun? Don.
Oğlum bir anda üstümüze dökülebilir. Arkadaşlar sıvı azot şöyle söyleyeyim size. Şu anda eksi iki yüz derece mi?
Aynen.
Daha fazla da olması lazım.
Eksi iki yüz.
Bakayım.
Eksi... Emircan ha?
Eksi iki yüz.
Harbiden lazım ha. Hani hasından böyle.
Şey çağırak mı Dudu Peri?
Eksi iki yüz.
Dudu ne?
Dudu Peri.
Ya bir git Allah'ını seversen ya.
Hakikaten sen kaçıncı yüzyıla kaldın?
Arkadaşlar sıvı azotun içerisinde herkes değerli eşyasını açacak. Kartların içerisinde sadece üç tane boşumuz, hatta dört tane boşumuz var. Ve herkesin ismi dörde dört. Bu salan değerli eşyası misafir olmadığı şey misafir olduğu için eşya getirmemiş yanına gelirken iki tane yazdık bunu.
Fasulye.
Evet.
Tüz.
Kağıtlarımızı alalım.
Ben size teker teker atacağım.
Yok öyle bir şey yok.
Öyle.
Öyle bir şey yok ya.
Hadi içine düşerse elinde koy.
Öyle değil, ben elinize vereceğim. Yani şey, elinize atacağım.
Lan ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Oğlum sen ne diyorsun lan?
Hayırdır lan kardeş?
Ben bir tane de buna sıkayım.
Sikerim bak.
Silah bir tane.
Am tamam özür dileyim. Am.
Niye ben yine? Vur hadi.
Senin mi o? Ya vurayım ben.
Senden sekeceğim.
Am vur. Aa.
Oy.
Oha! dört beş kaç?
Al senin. Al bu da senin.
Hadi bakalım. Hadi bakayım.
Al bu da senin. Al bu da senin sütün Nuriye.
Aa.
Şimdi arkadaşlar ben olayımızı anlatayım size. Zaten bu videoyu izlemişsinizdir de. Herkeste mesela kartlar var. Mesela bunda Tugay, bunda Tugay, bende Tugay, onda Tugay çıkarsa benim dört tane değerli eşyam aynı anda gidiyor.
Tugay yalan oluyor.
Sana slash dayak asın.
Çok değerli eşyalar var. Evet, Emice, e, hadi bak. <laughs> Emice açıyor. Aç bakalım.
Ama bok çıktı. B kart.
Aa.
Aa.
Topta çıkabilir, güvenme.
Sus lan. Sus lan. Sus götü.
Bak sıçarım.
Böyle.
Bak Tugay Gök kanalı buna hazır değil.
Şöyle donuyormuş lan mı?
Ya da şey mesela bırakıyor ve tam böyle kendinden çıkamıyor, donarak çıkıyor, götü donuyor.
<laughs> Evet, açıyorum bakalım hangi salak bu.
Biz.
Emice. <laughs>
Bana bakıyor p***.
Bakalım bundaki mal kim?
Siko.
Serkan çıkıyor ve oğlum ekip çekecek, gel bak. Nereye gidersek hep beraber gidiyor fark etmez.
Anca beraber anca beraber.
Pek sarılmak istemiyorum sana. Ben değerli eşyalarımı getirdim, şuraya bir koyayım. Şimdi bu lens, bu benim YouTube'daki ilk lensim.
Oğlum o ne? Yavrum yapma.
Biliyorsunuz suya düşmüştü en son ama ben bunu yine de kıyamadım atmaya atmaya. Bu bende saklıydı. Bu lens benim için ciddi anlamda çok değerli, mani ve şey çok değerli.
Gözlü mü?
Arkadaşlar biz bir Nusret videosu çekecektik. O zaman beğendiğim, aldığım ve pahalı bir gözlük. Batuhan'ın ilk hediyesi.
Darbuka.
Darbuka dedi ya.
Yok saz a**ına koyayım. Bir tane de top.
Senden bahsetmiyorum.
Üstüne alınma lan.
Ya. Gücendim.
Evet, burada da bir tane kendime özel bir şey yapmıştım. Bunlardan biri.
Üstünde de kendi resmi var ha.
Ben burada bunu atacağım. En şeye atıyorum.
O patlar.
Onun orada.
Lan mı? Emice bu.
O vallahi patlar.
Patlarsa video da patlar.
Hadi suya patlar.
<laughs> Oğlum patlarla niye yeni söylüyorsun bunu Emice?
Ne bileyim ben öyle bir an atacağını tahmin edemedim ki.
Serkan'ın korunmaya alındığı yere bakar mısın ya?
Onu alırım.
Hayır, azot tüpünün hemen yanında koyuyor.
Bak Serkan böyle hani. Ben de bunu.
Onu oradan kaldıralım.
Dondu bu arada. Allah senin belanı vermesin. Ay içim boşaldı.
Adli işlemler başlatıldı.
Ay gerçekten.
Ay.
Lan!
Normalde bu yumuşak bir top arkadaşlar. Zaten gösterdim herhalde size de. Aa bak burası yumuşak, burası donmamış.
Lan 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 o sıçmıyor.
Masayı kırdın, ne yaptın?
Salak ya. Alın bunu buradan.
Masa az bir şey kırılmış olabilir ama önemli olan kalpler kırılmasın arkadaşlar.
Kırılmış boğazım bekliyor.
Emice'nin değerli eşyasını görüyoruz.
Aa.
Aga be, benim aldığım hediye değil mi?
Yok bu değil. Bunu işte ben aldım.
Sen mi aldın?
Ben aldım. Ama çok değerli arka planım.
Arkadaşlar geldi hamsi zamanı yazıyor üstünde.
Ay.
Ya kullanmadığım şeyi getirmişsin şimdi bizi burada yeme yani.
O gizli gizli gizlisi. Lan kullanıyor bunu, arka planda bu. Bu ufak bunun açıklamasını yapayım arkadaşlar. Bu ufak bizim Azra var ya, ufak fındık. O birazcık bunu yüzdürmeye çalışmış ama karada. Ondan dolayı böyle olmuş.
Azra kim?
Ada ada.
Eline dikkat et.
Ananı.
Evet, sıvı azotla gemi nasıl gezdirilir arkadaşlar?
Takanın götü dondu, bir çatırdama geldi ama.
Evet.
Arkadaşlar bence de bir çatırdama geldi.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Biz geliriz.
Video buraya kadar mı?
Patlayınca söyleyin. Aa, gemi battı.
Ananı avradını.
Vallahi gemi battı.
Karadeniz'de gemilerim battı.
Oğlum ben şunun içine, arkadaşlar bunun içine de kıyamıyorum. Bunların içerisinde en zor zaten bu videonun olayı elemek.
Eridi lan.
Nasıl ya?
Erimemiştir, erimemiştir.
Dedim biri.
Ananı.
Oha.
Oha!
Götünü Bağdat'tan başını Ankara'dan topladı.
Benim de kalbim böyle kırıldı.
Oğlum harbiden bir şey söyleyeyim. Ne oldu?
Benim de kalbim böyle kırıldı.
Aga.
Lan git!
Abo.
Hepinizin bir kalbi götü bir yerlere kırıldı. Yeter lan!
Kaba dikkat et ha.
Tugay.
Efendim.
Vay!
Yeni işler yapıyor.
Sakat işler yapıyorsun.
Ay elim dondu kız.
Uçan gemi saldırısı.
Oğlum. Çok soğuk. <laughs>
otuz beş parça oldu ama.
Katmanlarına ayrıldı.
Ne oldu ona?
Harbiden bunu kaç parçadan yapmışlar lan?
Ona ne oldu öyle?
Taka gibi yapmışlar.
Uğraşılmış bir şey, uğraşılmış bir şey. Evet, sırada Serkan'ın değerli eşyasına geçiyoruz. Bakalım Serkan yine ne kadar gereksiz bir eşyasını getirmiş bize, verebiliyor acaba değil mi?
Öncelikle son derece kullanışlı, giymekten gayet zevk aldığım,
Allah cezanı versin.
Allah seni Hayır, biz, biz adam değilik.
severek giydiğim.
Bak bizi koyma, Nisa'dan da mı utanmadın?
Ben adamım.
Lan ne oğlum, görmüyor musun dışarıda boxer, Allah Allah.
Dışarıda görmüyor.
Ama böylesini ben de ilk defa görüyorum.
On numara bir boxer.
Ağrı kesici.
Bak, ağrı kesici.
Baba
Evet, on numara.
Ananı satayım, üstünde yazı yazıyor ya.
bak bir de kullanılmış bir boxer'ını getirmiş.
Vallahi benim de var boxer'ım şimdi.
İnsansın. Vallahi bir sen bana getirirdim. Çıkartı sokarım vallahi.
Vallahi ben Nisa gel.
Oğlum sakin olun, kız burada kafayı yedi.
Ben de bende de hanım eller yazıyor. Burada bir tane var.
Lan oğlum ben onu atacağım demedim.
Attın artık. <laughs>
<laughs> Bitti artık.
Artık ağrı kesici donarak iki bin elli yılına kadar hazır bir şekilde bekleyeceğiz.
Donmuş don. Donmuş don.
Bakalım Serkan'ın ağrı kesici gerçekten ağrı mı kesiyormuş yoksa pasafisyo mu?
Bir yüzüne kanka da. Oha.
Ama bak Serkan geçenkinde de aynı ya.
Oğlum bu da dondu ha.
Getirmiş yine donunu başını.
Ama baksana çok tuhaf bir şey değil mi ya?
Bakayım bir.
Sok götüne.
Azotlu don elli beş lira arkadaşlar.
Lan oğlum.
Bunu giydim mi böyle?
Le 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 le.
Bunu böyle giydim mi Ghost Rider olabilirim. Lan dur oğlum.
İşemeli sıçmalı hain mi yapıyorsun?
Ama dedi.
Serkan bunda kimyasal mı vardı önceden?
Ananı avradını.
Oğlum bu nasıl bir şey?
Aya.
Yürüyen don.
Yalnız bir şey diyeyim.
<laughs> Düşünsene tavana atıyorsun, tavanın takılı kalıyor.
Oğlum.
Arkadaşlar hemen etkisi gitti. Serkan artık bu donu kullanamaz.
Kanka düşünsene.
Bunu kullanırsan düşer, haberin olsun.
Bak dur dur.
Heh.
Bunu koy. Kızla buluşmadasın, kız geliyor mesela yataktasın, azota bastırıyor, giyiyor. Duman atası böyle.
<laughs> Arkadaşlar kesmedik.
Sen zannediyorsun.
Kesmedik. Kesinlikle de kesmedik.
Lan sen zannediyor musun onu giydikten sonra onu bir daha kullan.
İnsanlar bunun pisliğini öğrensin artık arkadaşlar. Alkışlar.
O zaman ikinci tura geçiyoruz. Batuhan kartları dağıtmaya başladı. Hangi yapacak, hangi dümbük, hangi karaktersiz, cibiliyetsiz adam var bu elimde bakacağım.
Yine ismi çıkacak izle.
Kim bu?
Serkan!
Cu. Hangi Cu?
Aa!
Aa!
Arkadaşlar bende Gio çıktı.
Bana da Mişa gel.
O da mı boş?
Misya.
Nisa lan Nisa, kör
Mişa değil o lan. Nisa lan.
Nisa.
müsün?
Baş.
Nisa mı?
<laughs>
Mişa diye okuyor.
Serkan azot nasıl bir kafa yaptıysa artık arkadaşlar.
Nasıl bir şey diyor?
Bakın.
Baş çıktı.
Bak şimdi.
Bak.
Eee.
<laughs> Ne oluyor?
Tövbe estağfurullah, nasıl böyle bir şey denk getirebildin sen?
Serkan ürünleri arasında bir seçim yapıyor arkadaşlar hemen.
Öğrenmiş olman lazım Serkan. Bir seçim yap. Hayatın değişecek.
At mouse'u gitsin Serkan, at mouse'u gitsin.
Serkan o C D'de ne var onu çok merak ettim.
Halleşme.
Bu C D'de harbiden ben de çok merak ediyorum. Kimyasal kokuyor.
Bu kalsın.
Serkan mouse'unu atıyor.
Ay.
Gitti.
Vallahi da attı, attı da attı.
Attı da gitti, attı da gitti, attı da gitti.
Maşallah.
Oğlum ben onu bilgisayardan söktüm getirdim onu.
Aa, artık bunu
Oha kablo dondu lan.
Sok biraz daha, sok biraz daha.
hiçbir yerden sökemezsin.
Oğlum çok iyi lan.
Tugay
Ya oğlum.
Hayır.
Yapma bak.
Bir kere yersin eyvallah.
Bak.
İkincisi ama ya yemezsin.
Bak gel. Gel. Gel.
Ana değil de kara olmuş ha kenarları.
Gördün mü?
Gördüm.
Boku gördüm.
Ha bu
Lan akıyor akıyor içi.
Arkadaşlar mouse'da G G is coming. Oğlum mouse'u sağlammış. Sa daha sağlamdı.
Artık daha sağ.
Ya Serkan olunca böyle acımasız istiyorum böyle.
Bak el terlemelerine son. Batırın azota.
Tugay pıytay mıytay da bir yanını yiytay.
Ah gönlüm. Evet arkadaşlar.
Ananı avradını.
Şansımız da buraya kadardı. Serkan'cığım artık mouse'la oynamayı dene.
Öldü öldü. <laughs> Çıkartabilirsin.
Ay ölmedi.
Lan.
Ah! Oğlum.
Sıçrıyor içi dolu lan.
Sakin olun. Sakin ol.
Şu anda en güvenli yer Tugay'ın yanı. Bak bana.
Bakalım Nisa'nın en değerli şeyleri.
Benim çok değerli ki eşim.
Ya ben biliyorum da şimdi göstermeye utanıyorum arkadaşlar yani, tamam mı?
O misafirim ben.
Bak iki tane değerli eşyam var dedi. Bir tanesi yüzüne sürdüğü abuk subuk kremler.
Onu da videoya başladığımızda eline sürdü ya.
Diğeri de diş fırçası ya. Hani diş fırçasının ne kadar değerli olur?
Fırçalıyor.
Hani tam böyle dişi kanacak da diş fırçası böyle bir anda dillendi. Hayır oraya sürtme mi dedi? Ne dedi yani? Bu değeri ne olabilir?
Evet. Ya oğlum o benimle konuşuyor bak.
At gitsin ikisini de.
Dur tekini at önce. Şunu elimi bir nemlendireyim.
Al bunu at.
<laughs>
O patlayabilir yalnız ha, dikkat edin.
Sana o şimdi mi söyledim patlayalım.
Yalnız şöyle bir patlama sesi duymak istiyorum ya. Şöyle bir patlama yani.
Fokur diyor.
Tugay vaziyet alın, ortalık karışacak.
Aa şişmiş.
Tugay gel.
Bakayım.
Tugay çıkarabilirse.
Donmuş lan bu.
Acaba neden?
Allah Allah.
Alkın.
Bakayım. Anam.
<laughs> Tekrar çıktı.
Oğlum bu nasıl bir şey olmuş lan?
Oha kremim dondu.
Oğlum bu ne?
Tugay şu anda götünü çekiyor bir kamera.
Krem.
Krem mi bu?
Krem.
Oğlum şey sıçrayacak. Salak yerde kır bari.
Ha, anca kafasını kırdı.
Oha gel gel. Oha.
Oha, içi de donmuş lan.
Bu kremdi aslında.
Neydi?
Krem.
Salak salak konuşma ya.
Artık toz oldu kanka.
Ama çok güzel kokuyor bu var ya.
Aynen bokum gibi. Bak elinden aldıydım, Emice'ye ne çıkmış çok merak ettim şimdi.
Bir bak.
Evet Emice açıyor. Aç.
Gün doğarken ardından tepelerin.
Teletabiler.
Teletabiler çıktı lan buna.
O kim?
Öyle işte. Ay ya.
Emice.
Bu iki oldu ha.
Düşene bir darbe de benden.
Oy!
Oy. Arkadaşlar hiç öyle zorlanmayalım bak.
Çok adi şerefsiz mi? Salak gerizekalı aptal.
Tugay. <laughs>
Dışarı kana kan intikam.
Vallahi Batu bunu dediğin için ben senin hediyeni atarım kardeş.
Ben niye? Aa, attı lan.
Oha! İnsan düşünürdü salak.
Arkada düşünmeye gerek yok ha.
Sen benim kardeşimin sana verdiği hediye atarsan ben de senin bana verdiğin hediyeyi atarım. Güzel araba.
Haydi.
Ha bakayım ha.
Kavga. Kamera?
Emice'de bir tane kamera var bak. Emice'nin alıp da suya düşürdüğü kamera hatırlıyorlar mı?
Ben onu yaptıracaktım, hatırlıyorlar.
Evet. Yaptıramadı. Daha evde duruyordu.
Yüzyılın en cenabet adamı.
Bak bu kamera yemin ederim zaten biliyorsunuz, bilenler, olaya aşina olanlar biliyor. Bu kamera arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, alındığı gün suya düştü. Daha paketi jelatinleri çıkmamış bir kamera. Yaptıracaktı öyle kaldı. Bir tane saat. Şimdi Emice bunlardan birini atmak zorunda.
Saate temiz duruyor, yamulmaz, kırılmaz, bir şey olmaz.
Ama donarsa.
Bunu dedim diye çekicide içinden geçeceksin değil mi? Tabii. He ağzımı seveyim ben.
Saat de güzel bir fofurdama yaptı.
Hakikaten bir su geçiriyor mu ona bakmış oluruz ha. Gelse ne gülerim var ya, yatırır seni de atarım içine.
Vallahi billahi var ya.
Lan iki tane eşya kaldı.
Arkadaşlar bunu Emice'ye ben hediye almıştım.
G T A'daki arabamı çok benziyor diye almış.
G T A'daki arabasına çok benziyor diye almıştım.
Aga be. İsmail abi yok.
Vurmayacağım lan.
Vurma lan vurma öyle.
Oo!
Evet sırada Batuhan'ın bana aldığı eşyayı kırıyoruz.
Ay elim dondu lan.
Kırıldı. Emice'nin saati patladı galiba.
Bir dakika bu arada. Hayır benim saatim hala çalışıyor oğlum.
Azota, azota dayanıklı dedi mi adam?
Dijitali bile çalışıyor bak.
Şöyle bir çalmayı deneyeyim.
Ne dudağına yapışır manyak.
Salak.
Kanka onu çalarsan hastaneye bulursun.
Sakin olun.
Aa! <laughs>
Öyle.
Böyle bir kaydı artık onu ben ağzıma almam, kimyasal ya. Bu arada bunları sakın ola sakın ola sakın ola sakın ola evinizde asla denemeyin arkadaşlar.
Lan sıvı azotu nereden bulacaklar?
Emice seni kakalamışlar.
Bir dakika bakayım.
Batuhan'la işbirliği yapmak için şöyle Batuhan'la bir kaş göz işareti yaparken yakaladım Emice'yi az önce.
Hayır kesinlikle.
Vallahi kafanı sokar, dondurur sonra bekmezin arkadaşlar. Arkadaşlar en son turumuz kaldı ve Emice'nin...
Hocam son dört kağıt kaldıysa herkesin eşyası gidiyor ki zaten.
Yok gitmez.
Yok bir tane şan... bir, bir kişi kurtuluyor.
Belki kurtulan eşya da olabilir.
Bir kişi kurtuluyor. Ne yapalım?
Ay inşallah benim kurtulur ya.
Bir kişi kurtuldu bana ben.
Baktın biraz önce kim?
Tamam. Tamam bir, bir at bak, dağıt bakayım kime.
Al.
Benimki kurtulsun ne olur.
Bilmiyorum artık.
Ayarlamış o batı.
Allah'ım ne olur benimki kurtulsun ya Rabbim ya Resulallah.
Söyleyemem onu ama.
Onu çıkar.
Evce geliyor git. Evce.
Hey!
Evce kaç.
Bana kağıt vermedin. Kağıt ver.
Kağıdı yiyor, ver onu. Çıkart o kağıdı.
Bana kağıt vermedi.
Ben onu ben on ikide ne çıktığını tahmin edebiliyorum.
Bir daha söyle. Ne?
<laughs> Emice.
Ay.
Emice kamera gitti Emice. Emice kamera gitti.
Oğlum nasıl ya?
Ama sevindiğim bir şey var.
Arkadaşlar.
Sen benim kamerayı attırma.
Benim diş fırçam kurtuldu.
Ben de senin iki tane kıyafet.
Senin diş fırçan gitti, ağzına sıçayım.
Onu nasıl yapacaksın sen bakayım?
Al gitti diş fırçan.
<laughs> Ya dişimi falan da fırçalıyordum ya.
Zaten hiç izlenmeden imha edilmesi gereken
Serkan.
Ya s**tir.
bir şey.
Ya yalan söylüyor bak.
Bence de yalan söylüyor Emice.
Ben de diyorum bu odadan niye alkış sesi geliyor?
Ben de. Ne bu ne?
Ne neydi?
Ne bu?
<laughs> Sünnet kaseti.
Harbi mi lan?
Kendine çok iyi bak canım benim.
Ay.
Gel lan buraya. Lensi attım bak. Vallahi seni vurdum. İçeriye. İçeriye kamera. İçeriye kamera.
Seninle satmışım ama bir atmazsak olmaz. Şöyle dur bir dakika. Ay gitti bak dondu, gördün mü? Attım ya la! Oğlum attım.
Gözlüğü de attım içine.
Kim patladı?
Oo nasıl patlatacağım bilmiyorum. Aa M C'nin kamerası. Oha.
Aaa ayağıma geldi.
Vallahi lan, vallahi. Arkadaşlar video kaydında bir sıkıntı olmuş. Normalde biz bunları da parçaladıydık ama şöyle göreyim, benim lensim gitti. İlk lensim, ondan sonra M C'nin kamerası gitti. Ama kayıtta bir sıkıntı olmuş. Ufak tefek yan kameradan gitti. Tam gitti anasını satayım. Ufak tefek bu kameradan çektiydi, onları göreceksiniz artık. Vallahi çok özür dilerim. Yani ben de bilmiyorum. İnsanlar bazen hata yapabiliyor. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Cansınız. Bak gözlerimin önüne. Hepsi emek. Geride çekemezsin ya. Kırılan şey tekrardan yapıştıramıyoruz arkadaşlar. Aynı kalitede. Görüşürüz.